Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mehmet Oktay bir basın toplantısı düzenledi. Oktay, 9. ölüm yıl dönümünde eski başbakanlardan ve CHP Genel Başkanlarından gazeteci ve şair Bülent Ecevit'i bir şiirini okuyarak andı.
Döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile, yitirdiklerini dolamaksızın dile, baştan tutabilirsen yolunu, yüreğine, sinirine dayan diyecek, direncinden başka bir şeyin kalmasa da, herkesin bırakıp gittiği noktada, sen dayanabilirsen tek, herkes de düşüp kalkar, erdemli kalabilirsen, unutmayabilirsen halkı krallarla gezerken, dost da düşman da incitmezse seni, ne küçümser ne büyütürsen çevreni, her saatin her dakikasına, emeğini katarsan hakçasına, her şey ile dünya önüne serilir. Üstelik oğlum adam oldun demektir. Değerli arkadaşlar, ölümünün 9. yıl dönümünde gazeteci, önceki dönem başbakanlarımızdan ve şair merhum Bülent Ecevit'i saygı ve özlemle anıyoruz.
Mehmet Oktay, 1 Kasım milletvekili seçimlerinin ardından değerlendirmelerde bulundu.
Geçtiğimiz pazar günü 1 Kasım yeniden ülke olarak bir seçim gerçekleştirdik. Seçimler sonucunda Türkiye'de AKP tekrardan çok başarılı bir sonuçla seçimi kazanmıştır. Bu anlamda siyasi olgunluk gereği, siyasi etik ve nezaket gereği Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bu seçim başarısından dolayı kutluyoruz. Türkiye genelinde aldıkları bu başarının karşısında Marmaris'te de 7 Haziran'ın arkasından 1 Kasım seçimlerinde de Cumhuriyet Halk Partisi açık ara tekrar birinci parti olmuştur.
Türkiye genelindeki seçim sonucu nedeniyle AKP'yi de kutlayan Oktay şunları söyledi.
Umut ediyoruz ki son yıllarda kaygılarımızı daha da, endişelerimizi daha da yükselten davranışlara ve kararlar içerisinde yer almayacaklardır. Bu olduğu takdirde biz zaten mücadelemize devam ediyoruz. Bundan sonra da Cumhuriyet değerleriyle ilgili her durumda vatandaşlarımızın özgürlüğüyle ilgili bir birey daha olsa her noktada Cumhuriyet Halk Partisi mücadelesini, duruşunu göstermeye devam edecektir.
Oktay, tüm Muğla milletvekillerini de kutlayarak şöyle konuştu.
Umut ediyorum ki önümüzdeki yasama döneminde Marmaris ve Muğla adına yapılması gereken, bu kentin sorunlarıyla ilgili çözülmesi gereken konularda bir arada olup İlimiz menfaatine, halkımız menfaatine çalışmalar içerisinde olacaklardır diye düşünüyorum. Kendilerine başarılar diliyorum.
Oktay, kadın ve gençlik kolları ile partililere teşekkür etti. Oktay, Yüksek Seçim Kurulu İlçe Müdürlüğü çalışanları ve sandık görevlilerine teşekkür etti. Marmarislilere de teşekkür eden Oktay, mücadelenin sokakla birlikte yürüdüğünü dile getirdi.
Bu vesileyle ben tüm Marmaris halkına tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz gücümüzü farklı noktalardan değil, biz gücümüzü sokaktan, vatandaştan alıyoruz. Ve dün, bugün olduğu gibi bundan sonra da tamamıyla vatandaşla, sokakla birlikte siyasetimizi yapma çabası içerisinde olacağız. Bu açıklamaları yaptıktan sonra ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Oktay, Marmaris Belediyesi Kasım ayı olağan meclis toplantısında AKP'li meclis üyesi tarafından sunulan tüm ilçe başkanları bir araya gelsin önerisini değerlendirdi.
Şimdi güzel, olumlu, pozitif bir yaklaşım, bir ifade olarak görüyoruz. Bizim kimseyle bir araya gelmeme lüksümüz söz konusu değil. Elbette ilçe başkanları da bu kentin, bu memleketin menfaati doğrultusunda bir araya gelebilmelidir. Zaten kamuoyu da yakından biliyordur diye düşünüyorum. Şahsımda mümkün olduğu kadar ben herkesle sıcak, samimi, sağlıklı diyaloglar içerisinde olmaya özen göstermeye çalışıyorum. Dolayısıyla böyle bir beklenti var ise biz herkesle görüşeceğiz tabii ki kentin çıkarları adına.
Mehmet Oktay, Marmaris'teki AKP oylarının yükselmesiyle ilgili olarak da şu değerlendirmelerde bulundu.
Tabii burada AKP'nin bu yükselişini daha çok genel politikayla, yani AKP'nin ülke genelinde uyguladığı genel politikayla değerlendirmek mümkün. Çünkü baktığımız zaman düşüş yaşayan siyasi partilerin oyları AKP'ye yansımış olarak görülmekte. Bu tıpkı Türkiye genelinde Milliyetçi Hareket Partisi ve HDP'nin 7 Haziran'a göre olan oylarında olduğu gibi Marmaris'te de benzer şekilde değerlendirme yapılabilir.
AKP'den Muğla Milletvekili olarak seçilen Marmarisli Nihat Öztürk'ün bu artışta etkisini ise göreceli gördüğünü ifade etti.
Yani onu Göreceli kavram olarak düşünüyorum ben. Yani artı mı getirir, eksi mi getirir? Şimdi Nihat Bey, yanlış hatırlamıyorsam eğer, ilçeden ziyade ilde, yani AKP'nin il başkanlığını yaptı, ilde siyaset yaptı. Dolayısıyla Marmaris'ten ziyade ilde görülüyor.
Kasım ayında kurultay talepleri olduğunu belirten Oktay, cevap beklediklerini söyledi.
Kasım ayı içerisinde bir talebimiz oldu. Ancak ifade ettiğim gibi ilden bir cevap bekliyoruz uygunluğuyla ilgili. Bizim olağan kurultay takvimimiz 1 Kasım seçimlerinden ötürü dondurulmuştu. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi olağan kurultay takvimini tekrardan başlattı. Ve genel merkezimizin de henüz bana ulaşmadı ama internetten gördüğüm kadarıyla 18 Kasım'la 6 Aralık tarihleri arasında ilçe kongrelerinin yapılması yönünde bir genelgesi söz konusu. Akabinde il kongresi ve sonrasında da büyük kurultayımız gerçekleşecek.
Oktay, yeniden aday olup olmayacağı ile ilgili de partinin özgür tabanı bizi başarılı buluyorsa değerlendireceğini dile getirdi.
Değerlendirmelerimiz devam ediyor. Eğer tabanımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgür tabanı bizi başarılı buluyorsa değerlendireceğiz. Bu göreve devam etmelisin derse konuşacağız. Sizlerle tekrar düşüncelerimizi paylaşacağız.